Kocaeli'nin Derince ilçesinde dolaşmaya gidiyorum diyerek evden ayrılan Soner Deveci'den 5 gündür haber alınamıyor. Edinilen bilgilere göre Yenikent Mahallesi'ndeki evinden 20 Ocak Çarşamba günü dolaşmak için ayrılan Soner Deveci daha sonra kayıplara karıştı. Deveci'den hiçbir şekilde haber alamayan ailesi polis ve jandarma ekiplerine ihbarda bulunurken aynı zamanda gazetelere de kayıp ilanı verdi. Deveci'yi en son gören kişi Levent Gedik'le ise sabah saatlerinde gazete okurken kayıp ilanları listesinde Soner Deveci'yi gördü. İlanı okuduktan sonra önce muhtara, ardından da güvenlik güçlerine haber veren Gedikli, Soner Deveci'yi en son gördüğü mevkinin Avcılar Çeşmesi olduğunu, arama çalışmalarının bu bölgede sürdürülmesi gerektiğini kaydetti. Soner Deveci'nin kaybolduğu gün yakın bir arkadaşıyla birlikte Avcılar Çeşmesi'ne mangal yakmaya gittiklerini anlatan Gedikli şunları söyledi.
Çarşamba günü hafta tatilimizde arkadaşla biz yukarıya çıktık. Her zaman çıktığımız yere Avcılar Çeşmesi var. Orada bir mangal yapalım dedik. Sonra Soner geldi. Bir saat falan öyle oturduk. Onu da davet ettik. İkram ettik yani çay falan filan. Ondan sonra biz oradan ayrıldık. Aşağı geldik. Daha da görmedik. Bugün de işte Kocaeli Gazetesi'ne bakarken internet haberlerde onu gördüm. Sonra ailesi de bizim komşu tanıyor. Ailesini aradık, dedik ne zaman çıktı bu? Eğer çarşamba günü çıktıysa muhtemelen orada kaybolmuş olabilir. Aradık. Çarşamba sabah çıkmış. Biz de onu 9.30-10'da gördük. Muhtemelen oradadır. Ayakları da şeydi zaten, ıslanmıştı. Kar da vardı o günü. Çok kar vardı. 20-30 santim kar vardı. Yani muhtemelen ondan sonra muhtarlığa haber verdik. Polise haber verdik. Jandarmaya haber verdik. Şimdi birazdan inşallah şey yapacağız. Jandarma ekibi geldikten sonra olay yerini göstereceğiz. O civarda bir arama, akut makut arama yapılacak.
Hı hı. Peki en son siz görmüşsünüz. Saat kaç civarları gördünüz?
Saat biz oraya 9.30'da geldik işte o 10 gibi geldi diyelim ona doğru. Bir saat falan yanımızdaydı.
Herhangi bir şey konuştunuz mu kendisiyle?
Konuştuk konuştuk, ben onu buradan tanıyordum, şahsen tanıyordum. Dedik böyle böyle cami cemaatinden de. Adını adını sorduk, kaç yaşında olduğunu sorduk, ne iş yaptığını sorduk. O işsiz olduğunu söyledi. BİM'de bir ara çalışmıştı, yeni bırakmış. O yani bir saat falan şey yaptık.
Yani hiç şüphelenmediniz.
Yok yok, gayet şey yani, evet.
Kendisi normal bir şekilde konuştu. Sonra siz ayrıldınız.
10 numara muhabbet şey, sonra ayrıldık biz ona. O ben dedi biraz daha oturacağım dedi. İyi dedik. Ondan sonra ayrıldık. Bugün gördüm işte şeyde, Kocaeli Gazetesi'nde gördüm. Baktım bizim Soner'e geçen ilanı görünce işte çarşamba sabahı, biz çünkü çarşamba günü şey yaptık.
İlanı görünce, kayıp ilanı.
Çarşamba sabahı da çıktığı için muhtemelen oralarda bir yerde kaybolmuş olabilir diye düşünüyoruz yani.
Peki.
Çünkü bizden başka kimse görmemiş. Görseydi haberleri olurdu.
Şu an araştırmaları en son siz gördünüz. Başka da gören yok.
Ya en son biz gördük. Şimdi Akkuş jandarma gelecek. Çıkacağız, bakacağız, olay yerini göstereceğiz.
Peki bölge ne kadar uzaklıkta bir bölge?
Bölge şu yukarıda Çeçenedağ'ın etekleri, buradan yürüyerek 2 saatte gidilir.
Araç çıkıyor mu buraya?
Araç arka taraftan bir yarım saate çıkılır.
Ama yürüyerek 2 saatte gidiliyor.
Dolaşmalı. Yürüyerek rampa zaten. Araç yolu da yok orada zaten.